Merhaba genç arkadaşlar, kolaylıklar diliyorum. Murat Doğan ben, biyoloji öğretmeni. Murat Hoca Biyoloji YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrar. Öncesinde öğren uygulayla, o içeriğimizle yapmaya çalıştığımız, öğrenmeye çalıştığımız fotosentez mekanizmasını şimdi orijinal bir uygulamayla taçlandıracağız. Soru içinde soru uygulamamız var sırada. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım, buyurun. Aşağıdaki şekilde kloroplast organelinin yapısı şematize edilmiştir. Biz önceki dersimizde, önceki videomuzda hatırlarsanız kloroplastın içerisinde dışında neler var bunların hepsinden bahsettik. Şimdi bununla ilgili bu içeriğimizde bakın neler yapacağız. Kloroplastın yapısında görevli kısımlar ile ilgili hangisi yanlıştır demiş sorumuz. Ribozom sayesinde fotosentetik enzimlerin sentezi yapılır. Bakın biz ne demiştik önceki dersimizde? Ribozom gittiği yere hizmet eden bir arkadaşımız. Bakın ne yapıyor burada görüyorsunuz. İçlerinde DNA, RNA vesaire her şey var kloroplastın ve ribozom organeli DNA ve RNA ile beraber fotosentetik enzimlerin sentezinde görevli işlev yapıyor. Çok doğru demiş. Stroma kısmında ki biz stroma kısmını biliyorduk. Orada neler oluyordu? Işıktan bağımsız evre reaksiyonları orada gerçekleşiyordu. Karbondioksit molekülü kullanılarak besin sentezlenir diyor. Evet, buradaki karbon zaten direkt besinin yapısındaki karbon olarak karşımıza çıkacak ki doğru demiş, çok güzel. Işık enerjisi granum kısmındaki klorofiller sayesinde soğurulur. Bakın şu bölgeye biz ne demiştik şuraları hatırlarsanız granum bölgeler ve şunların her birine tilakoid zar sistemi demiştik. Bu elemanların üzerinde ETS elemanları var ki ışığın soğurulmasında önemli derecede etkili olan klorofiller de burada mevcut. Peki şurada dikkatinizi çeken bir şey var değil mi? Granum burada böyle bir belirteç haline getirilmiş. Biraz sonra ne demek istediğimi anlatacağım. Dilerseniz devam edelim. Bu doğru bir bilgiydi. Tilakoid zarların üst üste dizili olması yüzey alanını artıran bir adaptasyondur. Evet, ne kadar çok üst üste yani dikey kentleşme yapılırsa o kadar çok insan sığdırırsınız değil mi? Aynı mantık kloroplastın içerisinde de var. Dolayısıyla bu da doğru bir bilgidir. Diyor ki ışıklı ve ışıksız evre reaksiyonları aynı bölümlerde gerçekleşir. Ama biz şunu biliyoruz ki ışıklı evre reaksiyonları nerede gerçekleşiyordu? Granum bölümünde gerçekleşiyordu. Hatırlamakta fayda var. Işıksız evre reaksiyonları nerede gerçekleşiyordu? Stroma bölümünde gerçekleşiyordu. Bunu da hatırlamakta fayda var. Yani burada olmadı cevap Edirne diyoruz. Şimdi buradaki olay şudur sevgili gençler. Burada granum denen bir kelime karşımıza çıktı. Şimdi bir konunun içerisinde konuyu halletmek istiyorsanız konunun içerisindeki bazı kelimelere odaklanmanız lazım. O kelimelerin etrafında biraz dolaşmamız lazım. Bakın şimdi şöyle bir çalışma yapacağız.
Kelimeyi iyice hazmetmemiz gerekiyor. Şimdi granumla başlayan bir başka soruyu halletmeye çalışacağız. Bakın çocuklar. Şimdi soru içinde soru dediğimiz olay işte burada cereyan ediyor. Bakın şimdi devam edelim. Şimdi bu sefer kahramanımız granum sorumuzda. Fotosentez sırasında kloroplastın granum bölümünde gerçekleşen olaylarla ilgili olarak hangileri doğrudur diye bir soru karşımıza çıkıyor. Bakın soru içinden tekrar bir soru çıktı. NADP molekülü indirgenir. Bu tabii ki granum dediğimiz yerde neler oluyordu? Işıklı evre reaksiyonları oluyordu. NADP molekülleri indirgenir derken kastettiğimiz şey nedir çocuklar? Onları bir yazalım. Bakın NADP böyle hayata gülücüklerle bakıyordu. Neydi? Yükseltgenmiş halde bekliyordu. Ta ki NADP arkadaşımıza hidrojenler gelip bağlanana kadar. Hidrojen gelip bağlanınca bu arkadaşımız ne oldu? İndirgendi. Ki biliyorsunuz ışıksız evrede de yükseltgenme reaksiyonlarına girecektir. Doğru demiştir. Klorofiller elektron vererek yükseltgenir. Evet, ışıkla doyurulan ya da ışığın gücüyle güçlendirilen klorofiller elektron vererek yükseltgenmek isteyecektir. Doğrudur. Fotofosforilasyon ile ATP sentezi yapılır. Evet, zaten buranın esprisi budur. Işıklı evrenin mekanizması fotosentez, fotofosforilasyon yani ATP sentezidir. Evet. Dikkatinizi çekiyor mu? Evet. Dikdörtgenimizin içerisinde neyimiz var? Bir kelimemiz var. Karbondioksit molekülünün redüklenme olayı gerçekleşir. Şimdi işin içerisine eğer karbondioksit giriyorsa çocuklar, işte o zaman karbondioksit stroma reaksiyonlarına katılacak dersiniz. Yani bu arkadaşımız ışıksız evre reaksiyonları ile ilgili bir mekanizmaya katılacak. Dolayısıyla ben bunu istemiyorum. Bu arada cevabımız da nedir? Denizli'dir. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi fotofosforilasyon üzerine bir soru tasarlıyoruz. Bakın fotofosforilasyon işte kelimemizin kendisi. Bakın iki kelime artı iki tane aslında olay öğretti bize. Şimdi üçüncü soru, yeşil bitkide fotosentezin ışıklı evresinde meydana gelen fotofosforilasyon olayı sırasında hangisi proton kaynağı olarak kullanılır? Bakın fotofosforilasyon buradaki hedef kitlemiz. Şimdi bu olaya odaklanın lütfen. Fotofosforilasyon sırasında bize hidrojen kaynağını soruyor. Yani NADPH mı acaba diyoruz ama buradaki hidrojenler nereden geliyordu? Bir hatırlamakta fayda var biliyorsunuz. Burada suyun fotolizi denen bir olay gerçekleşiyor değil mi? Sudaki hidrojenler ne yapıyor? Bir kısmı işte NADP'ye gidiyor. Bir kısmından ATP sentaza gidiyor. Fotofosforilasyon olayında işe yarıyorlar. Ama bize kaynak olarak sorduğuna göre suyu arayacağız. Bakın cevabımız burada su molekülü olarak geliyor. Peki burada hedef kitlemiz o zaman ne? Su diyoruz. Şimdi su üzerine bir soru tasarlıyoruz. Bakın getiriyorum okumu. Siz izafi olarak onu tasvir edin kafanızda. Evet, yukarıdan geldi su.
Şimdi kahramanımız bu konuda, bu soruda su. Su ile ilgili diyor hangisi söylenemez fotosentezde kullanılan? Fotosistem 2 için elektron kaynağıdır. Bakın çocuklar, burada suyu iyi bilmeniz lazım. Bakın su elektron kaynağıdır. Evet. Su proton kaynağıdır. Evet. Su oksijen kaynağıdır. Daha da evet. Şimdi fotosistem 2'nin elektron kaynağı bizim su molekülüdür. Bunu şöyle aklınıza tutabilirsiniz. H2O fotosistem 2 şeklinde aklınızda çok rahat tutabilirsiniz. Atmosfere verilen oksijen molekülü sudaki oksijenden ortaya çıkar. Evet, şu an aldığınız nefesteki oksijen bir zamanlar bitkinin fotoliz sonucunda ürettiği atmosferik oksijendir aslında sevgili genç arkadaşlar. Doğrudur. Işıksız evrede oluşan fosfogliseraldehitin yapısındaki oksijen atomunun kaynağı olarak görev yapar. Halbuki oksijen bakın nereye gittiği belli. Yeri belli, yurdu belli. Fosfogliseraldehit ışıksız evreyle alakalı bir yapıdır. Ki bakın yeni kahramanımız da ortaya çıktı. Dolayısıyla bu söylenemez. Cevabımız Bursa. O zaman yeni kahramanımız üzerinden bir soru yazmamız gerekiyorsa işte yeni kahramanımızın sorusu burada. Kloroplastın stroma sıvısında gerçekleşen Kelvin döngüsü sırasında görevli fosfogliseraldehit molekülü. Bakın sorumuz PGA üzerine kurulan bir soru. Bazı organik maddeler oluşurken azotlu bileşiklerin kullanıldığı tespit edilmiş. Fosfogliseraldehitten bir şeyler oluşurken azot kullanılmış sorumuzda. Diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi tespit edilen moleküller arasında olabilir? Yani soru şudur. Azot nereye gitmiştir? Fosfogliseraldehite gitmiştir ama sonra ne oluşmuştur? Derdimiz budur. O zaman şöyle bir bakalım. Gliserolde görüyorsunuz karbon, hidrojen, oksijenden başka element yok. Yağ asidi hakeza öyle. Selüloz bir karbonhidrattır. Azot bulunmaz. Nişasta bir polisakkarit, azot bulunmaz ama vitaminler azot içerir diyoruz. Cevabımız Adana. Şimdi sevgili gençler, buradaki kahramanımız ne? Kelvin döngüsü. Yani ışıksız evre reaksiyonlarının diğer adı. O zaman gelin Kelvin döngüsüyle ilgili bir açıklamada bulunalım. Yeni kahramanımız Kelvin döngüsü. Bakın sorular bizi sorulardan sorulara götürdü. Ve soru içinde soruda dolaşırken biz konunun aslında içeriğine de hakim olmuş oluyoruz. Bunun sayısını siz normal çalışmalarınızda da artırabilirsiniz. Bakın sadece biyoloji için değil bir başka dersler için de böyle aşamalarda, böyle çalışmalarda bulunabilirsiniz. Yüksek yapılı bir bitkideki Kelvin döngüsü aşağıda şematize edilmiştir. Olayda kullanılan ve oluşan moleküller ile ilgili olarak diyor hangileri doğrudur diyor. Bakın burada yine şanslısınız diyorum. Çünkü biz eskiden buraları çok teferruatlı anlatırdık. Şimdi sadece giren ve çıkanları bilmeniz aşağı yukarı yetiyor.
Diyor ki NADP molekülleri yükseltgenmiştir. Biz şöyle düşünüyoruz. NADPH halinde geldiğimiz bu aşamalara nereden geldik? Hidrojen aldık. Biz ışıklı evreden geldik. Burada artık ne yapacağız? Bakın gülücükler saçacağız. Bakın gençler, yani pozitif hale geleceğiz. Yükseltgeneceğiz. Zaten burası yükseltgenme bölgesidir. Doğru demiştir. ATP'nin defosforilasyonu. Biz fosforilasyonu ışıklı evrede yapmıştık. Ama burada bakın ATP ne yapıyoruz? ATP'yi parçalıyoruz. Ortaya ADP çıkıyor. Buna da ne diyoruz? Biz defosforilasyon diyoruz. ATP'yi def ediyoruz yani, öyle düşünün. Karbondioksit gazı indirgenerek üretilen besinin yapısına katılır. Yani karbondioksit direkt besinin yapısına katılır demek istemiş. Zaten buradaki ana amaç bu değil miydi? Evet, buydu. Besin üretmekti. O zaman bu da doğru bir bilgidir sevgili gençler. Evet çok değerli gençler, bir içeriğimizin daha sonuna geldik. Verimli olduğuna inanıyorum. Lütfen abone olunuz ki bundan sonraki videolarımızda takip etmeniz adına önemli bir ayrıntı. Biyoloji olmadan asla diyoruz ve kendinize iyi bakın diyorum. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Görüşmek üzere.